Selamünaleyküm.
Karşıda da hayvan pazarımız var başkanım.
Evet.
Evet.
Çok iyi. Oradan alıp buraya getirirler. Hilvan'ımızın daha sıhhi şartlar içerisinde kesimi oluşması için burada büyükşehir olarak bir mezbahane yaptırıyoruz. Hilvan'ımızın ihtiyacına yetecek şekilde ve modern bir mezbahane. Belediye başkanımıza, ilçe başkanımıza, heyetimize geldik. Buradaki mezbahaneyi yerinde bir inceleyelim. Çalışmaların hangi aşamada olduğunu görelim diye buradayız. Çalışmalar hızla yürüyor. İnşallah yakında Hilvan'ımıza güzel bir hizmet edecektir.
Hemen.
Başkanım merhaba, okuma yazma. Hatta okuma yazma ben benim tane icat.
Başkan kaç yaşında okuma yazmaya geldi.
Kalemiz diyor Serra. Kur'an ختم kir
Diyor ki biz sizden razıyız. Benim diyor eşim sizin için hatim indirmiş.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Abana tip torunu hadi.
Bunu, bunu toruna götürüyorsun. Bunu tor
Baş torun eder. Gelmiş Kadın Destek Merkezi burada ilk defa açtı. Duygu ve düşüncelerinizi isterseniz ifade edin hazır Başkan Bey gelmişken. Teşekkür ederiz.
Vallahi her şey için çok güzel, çok teşekkürler.
Kara çalı bana
Şu eşofmanlar da geri dönüşüm ürünleri. Bunlar tekstil artı.
Ha.
Tabii başka fabrikalardan atık ürünleri de biz getiriyoruz arkadaşlar tabii.
Tamam. Kadınlarımız çocukların geleceğini kuruyorlar. Ailenin geleceğini kuruyorlar. Bunu görüyoruz. İnşallah bu gelecek bugünden daha mutlu olsun diye gayret ediyoruz. Bütün çalışmamız merkezinde insan var. Ama insanın içerisinde de kadının yeri AK Parti'de çok çok önemli.
Zeynel Başkanımızın gerçekten Hilvan'da Kadın Kültür Merkezi ve Gençlik Merkezi konusuna değinmesi bizi çok sevindirdi. Biz Hilvan Belediyesi olarak iki bin on yılından beri kendi imkanlarımız dahilinde iki tane kadın kültür merkezini açtık. Bilgi evini açtık. Fakat Zeynel Başkanımız bu konuda konuyu daha genişleterek, tabii Büyükşehir Belediyesi'nin imkanları daha fazla, bu binayı kiralayarak gerçekten Hilvan'da kadınlarımıza bana göre bir ışık doğmuştur.
Burası Hilvan'ın çok önemli bir çevre yolu. Bu çevre yolu on beş metre eninde, iki bin yedi yüz metrede uzunluğunda. Bu çevre yolunun üzerinde üç tane bina Büyükşehir Belediye'mize kamulaştırıldı ve yıkımı gerçekleştirildi. Böylelikle ilçelerimizde de bypass dediğimiz, yani damar açma, yol açma işlemlerini tamamlıyoruz. Kamulaştırma işlemi bitti. İleride yolumuz devam etmektedir. Bununla Hilvan'ın şehir içi, ilçe içi trafiği yüzde elli azalacak Allah'ın izniyle.
Evet. Bugün Zeynel Başkanımızla Hilvan Belediyesi İmar Planı içerisindeki on beş metrelik çevre yolun asfaltlamasına Bismillah diyoruz. Sağ olsun başkanımız bütün ilçelere olduğu gibi Hilvan ilçemize de hizmetleri zaman dilimine göre imkanlar dahilinde istişare yapıyoruz. Kendisine Allah razı olsun. Allah birlik beraberliğimizi bozmasın.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül, Hilvan Belediye Başkanımız Aslan İbrahim, bütün teşkilatımızla Hilvan'da bugün on beş metre çevre yolunun asfaltlama çalışmaları başlamıştır. Bunun akabinde bin beş yüz metre yol ve üç tane evin de istimlakı vardı. Allah Büyükşehir Belediye Başkanımızdan razı olsun. Sağ olsunlar, o evleri de istimlak ettiler. Bugün asfaltlama çalışmaları başlamıştır. Hilvan'ımıza hayırlı olsun. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
İnşallah. Allah hayırlı işler nasip etsin.
Kolay gelsin.
Var mı bir isteğiniz, ihtiyacınız? Peki. Hayırlı günler.
Can yok mu?
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Selamünaleyküm.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Ben tanıyor musun?
Evet.
Kimim ben?
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı.
Bu kim?
Bu da Helal Belediye Başkanı.
Bu.
Bu da Sayın Mustafa İlçe Başkanımız.
Ya sen herkes tanıyorsun maşallah. Var mı bizden bir isteğin?
Yok, Allah razı olsun. Sizin bir isteğiniz, bir emriniz var mı?
Dua edersin. Çok teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Allah hayırlı işler nasip etsin. Allah razı olsun. Ben kimim?
Zeynel Abidin Beyazgül.
Beyaz Gül. Bu? Aslan Ali'yi daha iyi tanıyorsunuz ha maşallah. <laughs>